Bahar anneciğim yukarıdan in diyorum sabahtan beri. Niye inmiyorsun? Hem kavga ediyorsunuz Mustafa anne hem inmiyorsunuz. Burada oynayacağız tamam mı? Tamam. En son 5 dakika kalın. şu aşağıya inip kızlar kumdan kale falan yapalım. Olmaz ben mı? Anne, Olsun bir şey olmaz. Bence biraz sonra aşağı inelim. Bak aşağıda bir sürü malzeme var. Bağlar ya. Gördün mü? Bak aşağıda bir sürü malzeme var. Aşağı inip oradan kumdan kule yapalım mı? Bak gel. Gel bak göstereceğim. Gel şuraya. Gel. Bak işte bak bak orada gördün bir sürü malzeme var. Onlarla birlikte oyun oynayalım mı anneciğim? Olur mu? Analya top atmaca oynayalım mı senle? Haydi bakalım sen bana ben sana oldu mu? Hop bala. Hadi seni bana at. Hop at bakalım. Hop al bakalım bana Analya. Bana Hop Bana Hop al al. <laughs> bahar nerede? Bak Bahar da geldi. Hadi hop. Ama oturuyoruz biz. Oturarak oynayacağız. Yoksa düşüyoruz. Hop ala. Aa Zeynep de geldi. Hadi sen de gel. Hep birlikte oynayalım. Dört kişi. Ama hep bana atmayın. Siz birbirinizi atın. Ben sizi çekiyorum kameraya. Hop. Bahar attım. Hop. Şimdi ama öyle yüze değil. Şöyle hop. Şakacıktan. Birbirimizin bir yerini acıtmıyoruz. Tamam mı? Hop. Zaten toplar Ay nasıl zıplıyor buralar ya. Hop. Ay ne yapıyorsun? Ay savaş yapıyor bu kızlar. Durun. Gel <laughs> bakın, al bakalım Zeynep'i ben de Zeynep'e vuruyorum. Ya bana vurmayın. Ben sizi kameraya çekiyorum. Bana vurmayın kızlar. Bahar Bahar hadi Zeynep. Bana vurmayın diyorum. Kızlar biraz daha aşağı inelim mi? Aşağıda e, kumdan kule yapalım olur mu? Kim geliyor benimle <laughs> Bahar hadi biz iniyoruz aşağıya. Hadi Bahar hadi. Hadi biz aşağıda kumdan kule yapalım birazcık olur mu? Zeynep de diyor, tamam Zeynep de gelsin. Aa Bahar önden gidiyor bile. Bahar bekle bizi. Biz de geleceğiz. Bana yürü anneciğim yürü. Bahar geçti bizi. Biz de ineceğiz Bahar bekle. Bana ama çok dikkat et tamam mı anneciğim? Çok zor oradan inmek. Evet. Tutuna tutunayım in. bana ya. Heh, aferin sana. Tutun anneciğim tutun. Hop. Evet. Ha in anneciğim bana ya sen tek başına inebilecek misin buradan? Evet. Hey, i̇nebileceksin. Bekle anneciğim ben seni alacağım. Bekle sen. Bekle anneciğim bekle. İlk önce ben ineceğim sonra seni indireceğim. Anlaştık mı Anlal ya? Beni bekleyebilecek misin burada? Tamam anneciğim bekle. Ben ilk önce şuraya ayağımı basacağım. Tamam mı şuradaki parkura? Oradan aşağı atlayacağım sonra seni alacağım. Anlaştık mı? Tamam. Ama sakın korkma anneciğim. Sıkı tutun. Buradan tutun. Şu ipten tutun. Ben şimdi iniyorum aşağıya. Bana alıyor. Ben indim anneciğim. Seni indireyim mi? Elimden tutun. Bak şuraya ayağının birine basabilir misin? Ya da şuraya. Bas. Aferin sana. Dur. Bekle ben seni tutacağım bir yandan da. Şuradan tutun. Kenarlardan tutun anneciğim. Tutun. Ha, ama anneciğim aşağı inmen lazım. Ne yapıyorsun sana? Ha, aferin. Evet işte böyle bağlanan ya. Aferin anneciğim. Ayaklarını öyle yap. Aferin in anneciğim. In in. Bir daha at, bir adım daha at aşağı. Aferin. Bağlanan ya şu an Survivor'daki gibi yarışıyor arkadaşlar. Aşağı iniyor iplerden. ya şimdi de ben buradan iniyorum tamam mı anneciğim sen burada bekle anlaştık mı? bakalım bu ya son bir iki adımımız daha kaldı. Şimdi ben aşağı ineceğim sonra sana yardım edeceğim tamam mı? Ben şimdi şuraya basacağım sonra sen geleceksin anlaştık mı anneciğim? Bak aşağıya mevzu çok az kaldı tamam mı ya Korkma. Atıyor. Korkma bekle burada ben şimdi sana yardım edeceğim anlaştık mı? Bak ya. şimdi ben buraya ayağımı atacağım şuraya. Şuraya ayağımı attıktan sonra da aşağıya anlaştık mı anneciğim? Bekle şimdi ben hemen ayağımı atayım şuraya. Banalya sıra sende anneciğim gel. Şu ayağını şuraya bir at. Gel bakalım. Tutun. Şuraya atabilir misin? Atamıyor musun? Atamıyorum. Ben işte böyle Banalya in anneciğim in. İn anneciğim aferin benim, benim güçlü kızım. İşte burayı da indi benim akıllı kızım. Şimdi son bir tane kaldı Banalya. gördün mü? Son. Ne oldu? Ay ayağı sıkıştı Banal. Anneciğim dikkat et ayağına. Ayaklarına dikkat et gel. Gel anneciğim gel. Son tamam mı? Son son iki yerimiz kaldı anlaştık mı? Bekle şimdi ben iniyorum Banalya. ya. Şimdi ben ayağımı atıyorum. Evet Banal aferin İn anneciğim İn. Son son kaldı bak. Ben şimdi buraya iniyorum. Hop ben indim. Bağnalı gel anneciğim son bir tane kaldı. Banalya gel. yapabilirsin. Banalya buradayım anneciğim gel bak bitti işte iniyoruz. Hadi hop yap in aşağıya. Hop Allah bağnalı düştü ya. Anneciğim kalk kalk bir şey oldu mu? Hadi geç bakalım. Ay arkadaşlar ben böyle bir lazer aldım. Şimdi bakalım bu gelecek mi lazeri? Kızlar bakın. Ay, anne, anne. Lazer aldım. Bulut için. Bulutla oyun oynayalım diye aldım. Allah. Ay Aa, sen, ay. Bağlar çık. çık. Hayır anneciğim siz yakalamayın. Çık o yakalasın anneciğim. Çık. Bahar çık. Bahar çık annem çık çık çık. Bağlar çık. Çekilin bakayım. Al bakayım. Bulut yakala. Yakala oğlum. Burada. Bağlar çekil sen. Bağlar siz bir çekilin kenara. Bulut. Gel oğlum, gel, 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 gel. Anne Bulut. Anne. Anne çok güzel bir şey, şey söyleyeceğim. söyleyeceğim. Dur. Evine girecek mi bakalım? Bahar bir çıksana, anneciğim bir çık. Anne bu yağın yağmurları değil mi? Evet, bandana çık, bandana çık. <laughs> bandana çık. Baba <laughs> bandana <laughs> <laughs> Evet. Bulut al oğlum gel. Oh. Bana her biz duvara getirelim. Bunu ben de yapabilirim yani. Dur önce bir dakika. Onu zıplıyordu bana evet, ya yalnız. Az <laughs> önce <laughs> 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 <Çok sevdim. gülüyor> çekil ama sen olunca bak senin üstüne geliyor çekilenecek anneciğim Değil mi? Açıkmış bu kızlar. Evet. Bulut, gel oğlum, gel. Şu an çok susamış arkadaşlar. Şu an lezere gelmiyor Bulut. <laughs> bahar, bak bak Bahar nasıl geliyor? Anne, ben yapabilir miyim? Ya. Tamam alıp sen de sen yap biraz. Bastır düğmesine bastır. Bastır sürekli yerini bastıracaksın. Basık duracak yine. <laughs> Görmedi daha. <laughs> Bahar yakalamaya çalışıyor. Bu tarafa getir, bu tarafa getir anneciğim. Bu ne bende

Bahar, bahar, bak bak bak. Hop. <laughs> bahar bak bak. Anneciğim nasıl tıplıyor gördün mü? Merhaba arkadaşlar. Bahardan sonra Banalya da hastalandı. O yüzden sağlık ocağından randevu aldık. Şimdi Banalya ile birlikte sağlık ocağına gidiyoruz. Hadi anneciğim gel. Üstümüzü giyindik arkadaşlar. Havalar biraz ısındı burada değil mi anneciğim? O yüzden montumuzu giymedik. Evet anneciğim ayakkabımızı da giydik. Hadi gidelim gel asansöre doğru banal ya. İnşallah sana iyi bir ilaç verir doktor da. Anne, bir an önce kurtulursun. Anne, Efendim. Bilmiyorum ama anneciğim. Hadi ben senin de öyle hayır hayır saçmalık bak randevu saatimiz geliyor gel gel hadi ne yapıyorsun korktu geri kaçıyor ya Anneciğim niye yapsınlar yine belki ilaç verecekler sadece Serum da takabilirler acaba belki yani bilmiyorum ama. Serum seviyorum tatlım var. Serum seviyorsun. <laughs> anneciğim ama bizim sevmemize göre git değil ki. Doktor bize ne söylerse biz onu yapmak zorundayız. Ay, o zaman Banu Ali'cim benim sözümü dinleyeceksin. Her verdiğim yemeği yiyeceksin. Proteinli, vitaminli şeyleri. Hep abur cubur yemek istiyorsunuz. Ondan aslanıyorsunuz işte böyle. Evet anneciğim şu an hastasın ya ondan. Anneciğim asansör gelmiyor, asansör bozulmuş herhalde ya. Merdivenlerden inmek zorundayız Hadi anneciğim, yürü geç kalacağız yoksa. Merdivenlerden inelim. Dikkat et tamam mı? Elimi tut. Gel bakalım. Heh. Yavaş yavaş. In. Servis dışı yazıyor anneciğim, asansör bozulmuş gördün mü? Yürümek zorundayız. İnşallah biz gelene kadar banalı düzelir ya alışveriş yapacağız. Meyve alacaktım biraz kızım hasta olduğu için. Tüh inşallah düzelir baksana. Hala bir de yanıyor. Uf, anneciğim çok rüzgar var değil mi? Dede de, de var Önüne bak ama. Yine de önüne bakmak zorundasın. Bana uçacaksın gerçekten birazdan. Anne, Efendim. Anneciğim, hayır anneciğim tabii ki de gidemeyiz kızım. Geç kalacağız randevuya. Bağlanlar ya randevuya geç kalacağız bak. Doktor hayır. kızacak bize hadi gel anneciğim. Hayır olmaz. Tamam bak gel şöyle yapalım. Muayenemiz olalım ondan sonra gelelim parka tamam mı? Oyun oynarız. Hatta şey yapalım mı? Skuturu getirelim. Burada skutura binersin ablan. Ablan da okuldan gelmiş olur. Olur mu? Hadi bak geldik. Ah nereye gidiyorsun? Bana ya gel. Gel anneciğim araba geliyor. Sıkın o tarafa gitme gel. Gel araba çarpar anneciğim. Ama sağlık kucağına geldik aşkım. Bak içeri geleceğiz şimdi efendim. Evet ama hiç iğne yapmamışlardı hatırlıyor musun? Hayır. Yine yapmayacaklar bence, tamam, Hadi gir içeri. Yapmadılar. Yapmadılar. Hadi gir içeri. Tamam anne yazsın, içeri gireceğiz tamam mı? Boğazının ağrını söyle doktora. Anlaştık mı anneciğim? Anneciğim bak geldik hadi sediye oturalım. Şimdi doktor amca seni muayene edecek. Otur bakalım. Şimdi nerelerimiz ağrıyordu onları bir söyleyelim. Boğazların ağrıyordu, burnun akıyordu. Onların hepsini söyleyelim. Doktor amca bize ilaç yazacak tamam mı anneciğim? Ve evet biz muayeneden çıktık arkadaşlar. Doktorumuz Banu Ali'ye ne yazdı anneciğim? Antibiyotik yazdı. Ay, Sonracım. Ama mecburen anneciğim. Bana bak. Şimdi eczaneye gidiyoruz. Eczaneden ilaçlarımızı alacağız. Ağrı kesici yazdı. Antibiyotik yazdı. Onların hepsini alıyoruz. içiyoruz ve iyileşiyoruz. Anlaştık Banaliye. mı? Banu Ali'ye baban geldi bizi almaya. Yorulmayalım diye. Benim kızım hasta dedi. Yorulmasın dedi. Ben arabayla götüreyim size eczaneye dedi. Anne da Evet eczaneye hemen geldik değil mi? Evet. Azıcık yolda ama babamız yine bize kıyamadı. Banu Ali hasta olduğu için. Şimdi eczaneye gireceğiz. Anne. ilaçlarımızı alacağız. Efendim? Ben yorulmuştum. Yorulmuş Hı -hı. muydun? Hii, baban hissetti anneciğim demek ki yorulduğunu. Hadi gel inip hemen ilaçlarımızı alıp gelelim aşkım. Evet. Gel anneciğim in. Hop yap. Hoppala. Bir bakalım gel. Oradan sonra da markete girelim mi? Aa, anne. Evet anneciğim ondan almıştık. Banali bak burada da dalinler varmış. Bak fıstısımızdan da var. Fıstısımız bitince bundan alalım bir tane. Açın, alalım mı? Banali <laughs> ya şu dalinin minikliğine bak. <laughs> Çok tatlı değil mi? <laughs> alalım. Ama o çabuk biter anneciğim. Senin saçına iki kere yetmez. Da büyüğünden büyüğünden alalım. alalım. Bak şurada büyüğü var. Şu daha büyük. Tamam. Onu alalım. Bak, Gördün mü? Anne tamam. taşıyamıyor. Taşıyamıyor musun? Bunu alalım bence. Hı -hı. Tamam bunu alalım. Başka? Ee, Delin kremi vardı aslında. Anneciğim onları bırak. O ne? Ne olduğunu bilmiyoruz ki. Bırak onu. Ne? Bunu alalım. İlaçlarımızı da alalım. Sonra ben de. çıkalım. Ama ben onların ne olduğunu bilmiyorum. Ablaya soralım mı öyle alalım. Bunu tut sen. Bak şurada da bebek yağları varmış. Nerede? Bak ay çok tatlı. Hem de pembe Aa, bebek tabi. yağı. Hem de bunları alalım. İkisini de alalım mı? alalım. Delin küçüğü. Aa anneciğim Dalinin bebek yağı var. Bundan mı alalım yoksa? Bu yani. bebek yağını mı alalım bu pembişi ay, mi alalım? Ben de, ben de alalım? Merhabalar ben arkadaşlar. Ben arkadaşlar, ben arkadaşlar. Ben. arkadaşlar biz bugün Bahar ve Banu'na Leya çok güzel bir doğum günü hazırlayacağız. Evet. Malzemelerimizi aldık, şöyle bir sürü hediyeler aldık. Bunların içinde neler var tabi siz de merak ediyorsunuz ama Bahar ve Banali açarken evet. göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle oluyor, parti var. malzemeleri aldık, balonlar aldık. Şu e, masayı süslemek için aldık bunu. Şöyle arkadaşlar şu balonların e, şunlara yapacağız. Eğer olursa bunları yapacağız. Eğer olmazsa da e, duvara yapıştıracağız. yapıştıracağız. Nasıl yapacağımızı biz de bilmiyoruz ama yapacağız. Her zaman iki üç şu tarafa alalım masanın önüne şurayı şunu baksana Gökhan bu rengarenk mi yoksa pembe mi almışız bilmeden ya? Yani. ay çok güzel şunu da alalım şuradan hediyeler burada mı dursun sence yoksa evet. onları şuraya mı dizelim bakar tamam şu masayı da birazcık şöyle çekelim Hii, arkadaşlar renginin güzelliğine bakın ya Farkında mısın Gökhan? Biz bunu hiç fark etmeden aldık. Evet, pembesini almışız fark etmeden. Onu şöyle şuraya bir deneyelim bakalım. Kendinden mi yapışkanlıymış Kendinden o? Kendinden <laughs> yani. Ay bayılacaklar ya. Çok güzelmiş bu. Bayağı da uzunmuş. Dur. Üzünmemiş Ucundan mı? tutayım ben. Şöyle. Aa, aa. <laughs> hayatım ilk önce baksana şunu şeyi var yapışkanı bunu çıkartmamız tamam, lazım. Ayı, sen oradan Şu çıkart. Oradan tamam ben buradan gerdiriyorum sen onu çıkart. Arkadaşlar şuna bakın ya. Çıkarttın mı hayatım? Çıkarttım. Tamam. Yapıştırıyorum. Ay. Yapıştır yapıştır. yapıştır yapıştır getir bu tarafa doğru. Biraz öbür tarafa da şey yapsaydın yapıştırdın Yaptır. mı kenara? Aha. Tamam. Çik, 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 kendinden yapışkanlı olması da çok iyiymiş. İyi ki bunu almışız. Bir tane daha farklı vardı değil mi? İyi ki onu almamışız. Gökhan bu daha iyiymiş. buradan koparalım mı ki? Ama şöyle şuraya da doğru da yapalım. Tamam, olur. bir daha kullanamayız zaten bunu. Tamam. Onu da öyle yapıştır. Aa, ayy, şuna bakın ya. Pes pembe arkadaşlar. Hii, çok güzel. Gerçekten çok güzel oldu. Balonlarımızı şişirelim şimdi de. şişirelim. Şu 5 7 yaş balonlarını da şişirelim. Onları pipetle şişirebilirsiniz dediler. Arkadaşlar biz e, helyum gazına e, şey yaptırmadık. Çünkü zararlı çocuklar için o yüzden yaptırmadık. Biz bunu kendimiz şişireceğiz ama nasıl şişireceğiz biz de hiç bilmiyoruz. Bakalım. Bayağı da büyükmüş ya. Allah Allah bu Allah ne Allah böyle? Allah. ya? Arkadaşlar şunun büyüklüğüne bakın. Ben bir pet getireyim mi? Evet bir tane pet Ya da şunu şişirebilir miyiz acaba? Bu çok Bunlar büyük. Çok büyük evet. Tamam ben bir pet getirip hemen geliyorum. Getirdim evet işte burada. Şişirebilecek misin sen onu? Biliyorum onun? ki herhalde buradan bir yerden takmam gerekiyor. Tak onu. 5'i ee, şuraya yapıştırırız Yediyi şuraya. Ay saatimizle de uyumlu oldu arkadaşlar ya. O da gold bu da gold. Çok iyi oldu. Bir de şurada şöyle şu hangisi? Gibi? Ha bu da 5 yaş. Bir de 4-5 e, tane almıştık. O neredeydi? Bu şu altlarda mı? O da şurada. Arkadaşlar bunun içinde 5 tane böyle kalp şeklinde yine. Ay Yürkan, keşke bunu pembe alsaydık ya. Birini pembe alsaydık değil mi? Ay evet ya aklımıza gelmedi. Ama zaten arkadaşlar şu yaş olanların e, bir grisi vardı bir de gold rengi vardı. Bunların kırmızısı vardı değil mi? Pembesi yoktu ki. Kırmızı vardı bir de sarı vardı. Neyse olsun. Sarı olsun hepsi. Oluyor mu? Olacak inşallah. Hadi bakalım. Bakalım arkadaşlar Gökhan abiniz bu işi becerebilecek mi? Zor biraz. Çok <laughs> mu <laughs> Helium gazını arkadaşlar yaptırmayalım dedik pişman olacağız herhalde. <laughs> Hayatım oldu oldu daha fazla ben şişirme. Ben. Tamam oradan kapandı mı o kendiliğinden? Evet, artık. Çok iyiymiş ya kendiliğinden de kapandı. Tamam. Tamam. Şunu şöyle şu tarafa koyalım. Şimdi 5 yaşlıyız. Banalya'nın yaşındayız. Arkadaşlar aslında Bahar'ın doğum günü birazcık geçti. Ama Bahar dedi ki anne ne olacak İkimize aynı anda hediye alın dedi. Banalya alsanız ben üzülürüm dedi. Bana alsanız Banalya üzülür dedi. O yüzden biz de ikisini aynı ya. anda kutlamak istedik arkadaşlar. İkisine de güzel güzel değişik hediyeler aldık. Bakalım beğenecekler mi? Hadi hayatım tekrar başlasın senin mesai. Ya. Az önce çok zorlandık. Biraz yanlış bir şeyler yaptık herhalde ama şimdi hayırlısıyla şişiriyoruz. Banalyanın 5 yaşı arkadaşlar bizi mahvetti. Yarım saattir uğraşıyoruz <gülüyor> ama <gülüyor> tabii ki püf noktasını öğrendik. Evet. Azimle başardık. Hiç, hiç ellemeyin arkadaşlar böyle bir balon aldığınızda. Direkt pipeti içine yerleştirin sonra üfleyin. Bizim gibi açmaya çalışmayın yoksa şişmez balonunuz. Hayatım, patlayacak yeter yeter patlatacaksın çocuğun 5 yaşını ya. Bayağı şişti. Patlatırım. Patlatma lütfen. Nefesim bir tane aldı aldık. Bura benim nefesimle dolu şu an. Doğru haklısın hayat. Senin emeği Neşe çok güzel. ya. Evet, evet, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Hemen bunları bandını yapıştıralım. Evet onları duvara yapıştıralım. Evet. Allah düşürme onlara dikkat et. Ne yaptın hayatım? Bantlama işi tamam mı? Bir tane de şuraya ondan sonra direkt duvara yapıştıralım artık. Evet. Ne yaptın hayatım bitti mi? Bitmek üzere. Yapıştır bakalım duvara olacak mı? İnşallah olur. Olmazsa biraz daha bağ, takviyesi yapacağız. Ya, bence yeter ya. bayağı çünkü 4-5 tane şey yaptın mı? Ay çok güzel oldu bayılacaklar. Oldu mu? Oldu oldu hayatım oldu. Şu tam şu tarafı sanki yapışmadı gibi oraya da bir bak. Şu tarafı. Ha, oldu ya düşmez kolay kolay artık. Düşerse de tekrar yapıştırırız. Sıra 7'de. Hayatım onda batladın mı atladın mı? Şu tarafında. onda. Şöyle evet. Iyi mi? Evet evet gayet iyi. E, i̇yi ki doğdun yazısını da şu alta doğru şöyle şuraya doğru yapıştırırız. İyi ki doğdun yazımız neredeydi? İyi Nereye iyi koyduk doğru, onu? Doğru. Almadık mı yoksa Merhaba. nerede? Kızlar geldi kapıda. Bahar, Banu ya sakın içeri girmeyin. Sürpriz anneciğim. Hatı iyi ki doğdun yazısı nerede? Onlar balon değil mi? Hey. İyi ki doğdun yazısı. Arkadaşlar biz almıştık onu. Aa! Ay işte şurada ya. Aklım çıktı arkadaşlar aldık çünkü eminim yani. Alıştıralım. O nasıl yapamam yine? Aa bunlar tek tek tekmiş. Tamam tek tek yapıştırırız. Sıkıntı yok mecburen. Aa ipliymiş. İpten geçiririz. Onun neresinden geçireceğiz bunu? He ha, baksana hayatım kenarında şeyler var. Var mı? Aha, i̇pleri geçireceğiz. Sonra direkt yapıştırırız. Şöyle. Evet. Ne yaptın hayatım? Yapıyor musun? Az kaldı, hmm. çok az kaldı. Doğru. Sondan doğru. mı yapıyorsun? Evet sondan doğru yapıyorum. Doğru Diğer türlü çünkü iyi ki başına geliyor. Evet. Şu taraftan doğru. Şunları ben de çıkarttım. Sana yardım ettim aşkım. Teşekkür ederim. Dayanamadım sana tek başına yapmana gönlüm el vermedi yani. Yani zor işler bu işler. Çok zor işler. <gülüyor> <gülüyor> evet. <gülüyor> şöyle göster bakalım. Aa, ay çok güzel oldu ya. Şunlar o kadar güzel uydum sağladı ki. Şunların rengi o kadar güzel ki arkadaşlar baksanıza koltuğa bile şöyle rengi yansıdı pembe pembe. Onu da bitirelim. O şuraya sığacak mı peki? Ne diyorsun? Sığar herhalde ya. Sığmazsa başka yere yapıştırırız. Nereye yapıştıracağız başka ya? Şunları yoksa biraz şey yapabilir miyiz? Eğer sığmazsa hayatım bak şey yapalım. Şu 5 ile 7 yaş yukarı doğru biraz daha alalım. Onu da şöyle aşağıya doğru yaparız. Bu 5 ve 7 yaş burada ya. Çünkü başka bir tarafa şu tarafa yapsak olmaz, olmaz. bence. Bunun altına olmadı. Onu sen bir an önce bitir. Bir deneyelim olmadı. Şunları yukarı alalım. Arkadaşlar bu yazı bayağı uzun olduğu için sığmayacak buraya. O yüzden onları iyice yukarı alacağız. Onların altına da bu iki doğduğun yazısını şimdi yerleştireceğiz. Çok mu yukarı oldu? Ee, bence ben iyi de... ama yapışır mı oraya? Yapışır. Tam yapışırsa orası çok iyi. Altlar nasıl yapışacak? Hadi bakalım sana güveniyorum hayatım. Sen yaparsın bu işi. Ve evet arkadaşlar 5 ile 7 sayılarımızı yukarı yapıştırdık. Şimdi sıra bunda. Hayatım